Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Bugünü dünden gören Devlet Bahçeli, 15 Ocak'ta Adana Meydanı'ndan milletimize şöyle sesleniyordu.
Türkiye'yi bölmek isteyenlere bu oyunu üzerinde oynananlar cevabı vermeli ve demeli ki ben bu vatan topraklarında yaşıyorum. Toprağımın her karışında şehitlerim var.
Değişik renk ve kokuda bir bahçedir Türkiye. Öyleyse bu bahçede yaşayan hepsi damıtılmış öz kardeşimizdir. Ayrık otuna, ayrımcıya bu ülkede hayat hakkı yoktur. Bunu herkes böyle bilmeli, herkes böyle anlamalı ve Türkiye olarak bu oyuna düşmemeliyiz. Onun için diyorum ki aziz Adanalılar, Türk bayrağımı verin. Türkiye'nin birliği, Türkiye'nin birliği bu bayrağı sevdalıların etrafında toplanmasıdır. Bu bayrağa saygısı olan her Türk sevdalısına Milliyetçi Hareket'in saygısı vardır, sevgisi vardır, kardeşliği vardır, neyi varsa paylaşmaya hazırdır. Bu Türkiye'nin birliği olan ay yıldızımdır. Bu Türkiye'nin birliğimin sahibi de bu üç hilaldir. Cesareti, kararı ve imanı ortaya koy. Onun için kimse zannetmesin Türkiye sahipsiz değildir. Türkiye sevdalısı hangi partiden olursa olsun, kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan, bin yıllık tarihimizden, Osmanlı ecdadından kalan kim varsa hepsi bu memleketimin öz evladıdır ve Cenab-ı Allah'ın kutsal bir emanetidir. Onları mutlu kılmak, onları huzurlu kılmak da Milliyetçi Hareket'in, Türk milliyetçilerinin asli görevidir ve çünkü onların da sahibi bu ülkenin sahibi olduğu gibi yüce Türk milletidir ve birleşmenin adresi Türk milletinin milli kimliği olmalıdır.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim.
Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Seneler kutlu bana, aylar mutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Seneler kutlu bana, aylar mutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.
Cesaretim.